Teşekkürler. Ses. Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Nesimi Ateş. Diyan Kreatif Dijital Reklam Ajansı adında bir reklam ajansımız var. Firmaların üç yüz altmış derece dijitalleşmesi için hepinizin kullandığı sosyal medya platformlarını onların işlerini büyütmek için kullanıyoruz. Bunun için uyarlıyoruz. Ee, sizin de yine içinizde bulunan, okulunuzda okuyan arkadaşlarınız da bizimle birlikte e, staj yapıyorlar. Ee, sevgili Cemal ve sevgili Ahmet Bey, tanırsınız zaten kendilerini. Dışarıda da konuşuyor olursunuz. Evet, biraz şöyle yapacağız ama. Ee, biz Diyan Kreatif olarak firmalara dediğim gibi üç yüz altmış derece dijital pazarlama hizmeti veriyoruz. Bunun yanı sıra kurmuş olduğumuz bazı firmalar var. Aslında kendimizi girişimci olarak tanımlıyoruz. İş hayatında sizin de burada özellikle yazılım bölümü, bilişim bölümü, elektronik bölümü olduğu için sizler de potansiyel girişimcilersiniz aslında. Yeni nesilde hepinizin fikirleri olduğunu biliyorum. Ee, başlayalım o halde. Sosyal medya pazarlama. Şimdi hepiniz Facebook, Instagram kullanıyorsunuzdur herhalde. E, farklı platform kullananlar da var. İşte TikTok'u var bunun, LinkedIn'i var, Twitter'ı var. Birçok platform var ve bu bütün platformların hepsinin kullanım amacı farklı. Biz işletmeler için, kişiler için, kişisel markalar için bu hesapları sağlıklı bir şekilde kullanıp bu hesapların doğru kullanımında, içerik üretimi tarafında özellikle onlara destek sağlıyoruz. Yani hepiniz kullanmış olduğunuz sosyal medya platformlarında gerek doğum gününüzü, gerek hangi takımı tuttuğunuzu, gerek hangi kitapları sevdiğinizi bir şekilde söylüyorsunuz. Aslında siz bu bilgileri vererekten sosyal medya platformlarının reklam verme noktasında işlerini kolaylaştırıyorsunuz. Bu noktada biz de aslında bu hizmeti sağlıyoruz. Bu işi yapan kişilere de sosyal medya uzmanı, sosyal medya danışmanı adını veriyoruz. Yani sizin de bu noktada sosyal medyaya bir ilginiz varsa sosyal medya danışmanlığı, sosyal medya yönetimi tarafında bizimle iletişime geçerekten destek alabilirsiniz. Ya da nasıl olacağınız noktasında akademimizden ücretsiz eğitimler alaraktan sosyal medya danışmanı olabilirsiniz. Facebook'a ve Instagram'a vermiş olduğumuz bu bilgilerle aslında biz neyin hedef kitlesi olduğumuzu onlara söylüyoruz. Onlar da dijital pazarlama ile birlikte bizi hedefliyor.
Yani e, diyelim ki Ahmet on beş yaşında spor kitapları okuyor ve Beşiktaşlı. Ondan sonra Ahmet her internete girdiğinde karşısına Ahmet'in işte Beşiktaş'la alakalı alabileceği ürünler çıkıyor. Muhtemelen sizin de karşınıza çıkıyordur bu şekilde ürünler. Bugün e, yaş ortalaması olarak on altı on yedi diye tahmin ediyorum. Doğru mudur? Evet, on beş, on altı, on yedi yaşlarındayız. Aslında şu an girişimciliğin tapındayız. Yani tam zamanı aslında sizin için girişmenin tam zamanı ve okuduğunuz bölüm işte e, gerek Mustafa Hocam gerek e, Perihan Hanım, bu noktada şanslı olduğunuzu da düşünüyorum. İşte bize burada fırsat verildi, konuşma fırsatı verildi. Sizlerle tanışıyoruz, tanıştık, konuşacağız. Daha gidecek çok yolumuz var. Bu da bizim sloganımız bu arada. Çünkü biz de iş hayatında daha gidecek çok yolumuz olduğunu düşünüyoruz. Sizin de aslında gelişip değişip dönüşmeniz için buradayız. Bu konuşmaları yapıyoruz. Bu sadece başlangıç. Bunun devamı mutlaka gelecek. Armutalan Kültür Merkezi'nde bizim ofisimiz. Ziyaret edin. Dediğim gibi Ahmet Bey ve Cemal Bey bizlerle birlikte sizden, okulunuzun öğrencileri onlar da. Stajları, stajlarını bizim orada yapıyorlar. Bizim ajansta yapıyorlar. Dediğim gibi dijital pazarlama konusunda merak ettiğiniz herhangi bir konuda da sizlere yardımcı olabilirim. Zaten masalarınızda kartı görüyorum. O kartlardan da bana ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Doğuş grubunun bizim çözüm ortağımız olan Related Digital denen bir yazılım şirketi var. Az sonra izleyeceğiniz videodaki içerik arka planı da aslında sizin gibi yazılım okuyan arkadaşlarımız yaptı. Yani bu noktada biz de ilham alaraktan bugün İstanbul'da yapılan bu aksiyonu biz de bu Marmaris'ten yapabiliriz. Sizlerle yapabiliriz. Otururuz, fikir birliği yaparız, birlikte neler yapabiliriz onları konuşuruz. Birlikte yapabiliriz. Şimdi az önce anlattıklarım, az önce anlattığım aksiyonu dilerseniz bir videoyla sizlere tekrar aktarayım. Nasıl hedeflendiğimizi görelim.
Pazarlama otomasyonu nedir? Örneğin, Vizistore markası henüz müşterisi olmayan Rengin'i web sitesi üzerinde doğru zamanda yaptığı sayfa üzeri kişiselleştirme ile üye yapar. Rengin ilk alışverişini gerçekleştirdikten sonra bir sonraki kampanyada hedeflenir ve Instagram üzerinde Vizistore reklamlarını görmeye başlar. İlk alışverişin üzerinden iki hafta geçmiş olmasına rağmen ikinci alışverişini yapmayan Rengin daha önce beğendiği ürünlerle ilgili bir e-posta alır. E-postasını açmadığı takdirde ise web push bildirimi gönderilir. Tüm davranışları analiz edilen Rengin'e geofencing teknolojisi sayesinde fiziksel mağazaya yaklaştığında beğendiği ürünlerin mağazada onu beklediğine dair bir mobil push bildirim çıkarılır. Mağazadan alışverişini gerçekleştirdiğinde bir sonraki alışverişinde kullanabileceği indirim kodunu içeren bir S M S gönderilir.
Pazarlama otomasyonuyla kullanıcıların temas ettiği tüm iletişim kanallarını tek platform üzerinden otomatize ederek mükemmel kullanıcı deneyimi oluşturabilirsiniz. Bu sayede pazarlama faaliyetlerinizde zaman ve iş gücü tasarrufu sağlayarak maliyeti azaltabilir, satış döngüsünü kısaltarak dönüşümlerinizi ve cironuzu arttırabilirsiniz. İşletmenizi hızlıca büyütmek için Related Digital'in pazarlama otomasyonu teknolojisinden hemen yararlanmaya başlayın. Pazarlama
Evet. İşte gördüğünüz gibi hedefleniyoruz değerli arkadaşlar. Yani siz bir şeye baktıktan sonra aslında arkada bir algoritma var ve sürekli sizi takip ediyor. Bir şekilde sizi ikna ediyor yani. O işte sen almıyorsun, arkadaşını aldırıyor. Arkadaşın almıyor, onun arkadaşını aldırıyor. Ya da işte bir şey alacak bir bütçen yok, ailene baskı yapıyorsun. Eş zamanlı olarak, çünkü sen zaten Facebook'ta annenin babanın kim olduğunu da zaten oraya veriyorsun bu datayı. Bu bilgiyi oraya veriyorsun. Dolayısıyla ona baskı yapıyorlar. Ondan sonra hiç olmadı. En son finalde sosyal kanıtla işte bak bunun oğlu aldı, sen de oğlunu al işte. O onu almış, bu bunu almış tarzı süreçlere doğru evriliyor. Az önce gördüğünüz videoda hedefleniyoruz. Burada hiçbiriniz tabii ticaret yapmıyorsunuz ama sonuçta okuyorsunuz ve bu işin yazılım tarafında işte mesela buradan neden biz böyle bir yazılımı geliştirmeyelim? Sonuçta bu izlediğiniz bir otomasyon, yazılımcı bu kareleri birbirine bağlıyor. Bunların hepsi ayrı birer başlık aslında Google tarafında, Facebook tarafında. Bunları yapabiliriz. Yani bizim aslında vaktimizi bu şekilde geliştirmelere ayıraraktan hem Marmaris'i hem okulumuzu hem de aslında biz Türk olduğumuz için ülkemizi çok güzel bir şekilde farklı platformlarda tanıtabiliriz, destekleyebiliriz ve geliştirebiliriz. Bu noktada yazılımcı olan, yazılım bölümünde okuyan arkadaşlara şiddetli tavsiyem bu konular üzerinde, işte e-ticaret platformları üzerindeki farklı yazılımlar yönünde kendinizi geliştirmeniz yönünde olacaktır. Dediğim gibi bu konularda ihtiyaç anında yine size yardımcı oluruz. E-ticaret platformları bugün işte Trendyol, hepsi burada, gitti gidiyor, N on bir, Çiçek Sepeti, bu platformlar aldı başını gidiyor. Yani televizyonlarda bile tam zamanlı olarak akşamları çıkan reklamlar işte Yemek Sepeti, Getir, Trendyol, hepsi burada, gitti gidiyor. Aslında bu da bize şunu gösteriyor. Ticaret artık bu boyutta. E-ticaret yapan firmalar kazanıyor. Oraya reklam verebilmenin bedeli gerçekten çok yüksek. İşin içinde olduğum için biliyorum. Dolayısıyla orada reklam veren bu firmaların hepsi e-ticaret yapıyor. Yani aslında biz de bunu yine yapabiliriz. İşte Marmaris'te ben daha çok değer katmaya yönelik şeyler anlatmaya özen gösteriyorum. Neden değer katmaya yönelik? Çünkü ayakta kalabilmenin, kazanmanın tek yolu kazandırmaktan geçiyor. İşte ben size şu an anlattıklarımla bir şeyler kazandıracağım ki finalde siz de bana bir şey kazandırın ya da sisteme bir şey kazandırın. Yani vermeden almak maalesef imkansız bir durum. Dolayısıyla biz de bölgemizin, işte ne var bölgemizde? Bademimiz var, balımız var, farklı farklı ürünlerimiz var. Biz Marmaris'te firmaların bu ürünlerini internet üzerinde satmasına yardımcı oluyoruz. Evet, e, bu arada marka danışmanlığını koydum çünkü benim uzmanlık alanım aslında bu, e, ünvanım da bu marka danışmanıyım. Nesimi Ateş nokta com web sitemi ziyaret ettiğinizde bu işi nasıl yaptığımla alakalı açıklamalar da var. Gelelim, e, bu da en önemli konulardan bir tanesi. Arkada da benim web sitem akıyor. Kişisel marka olmak. Bugün bir yazılım çıkardığınızı düşünün. İşte mesela benim bir tane yazılımcı arkadaşım var Marmaris'te. Çocuk e, bir bakanlığın, ülkemizin bir bakanlığının bir problemini çözen yazılım yapmış. Dolabın içinde dedi bana. Dedi dolabın içinde dedi işte. E, kendisini de buradan <laughs> sevgiyle anıyorum. Videoyu da paylaşacağız sonra YouTube'da. Niye anlattın oğlum falan <laughs> filan triplerine girmez inşallah. Neyse. Ama çocuk kendini tanıtamıyor. Bir türlü evin içinde ama müthiş yazılımcı. Gerçekten ön plana çıksa Türkiye'de sayılı insanlardan bir tanesi olabilecek kadar bilgili, bu kodlarla yatıp kalkıyor. Zaten kendisi de öyle bir şey olmuş. Dolayısıyla ama bu adam kendini tanıtamıyor. Neden? Çünkü kişisel marka değil. Kişisel marka olmak zorundasınız arkadaşlar. Az önce anlattığım girişimleri yapsanız da bugün işte öğrenci de olsan, tamam öğrencilik evresini geçeyim. Bir kominin bile bence kişisel marka olması gerekiyor. İşte ben e, Ahmet Cesur, şu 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 yeteneklerim var. Bu bu yeteneklerimle bu bu problemleri çözüyorum diyebileceği ve onu tanımlayabileceği bir web sitesi olmak durumunda. Bu noktada e, bu konunun da önemli olduğunu tekrardan bildirmek istiyorum ve dijital haber bülteni kısmında işte az önce bahsettiğim konu Metaverse. Şimdi Metaverse olayı şöyle bir olay. E, bu internet üzerinde birçok kişi bir şeyler anlatıyor işte, gerek iyi gerek kötü. Az önce bahsini yapmış olduğum Facebook şirketi de çok ciddi yatırım yaparaktan Metaverse evreninde, sanal dünyada bir yer edindi. Bunun yer edinmesiyle birlikte inanılmaz yatırımlar yapmaya başladılar bu dünyaya. Sanal bir dünya var artık. İşte insanlar çalışma alanına, şu an pandemi var, herkes evde. Evdeyken ne ön plana çıktı? Özellikle bizim gibi iş yapan sektörlerde online çalışma formülü, freelance çalışma formülü, yani remote çalışma formülü ortaya çıktı. İnsanlar bilgisayarının olduğu her yerden uzaktan çalışabiliyor.
Şimdi bu sanal dünya Metaverse ile birlikte de evin içerisinde şöyle bir alan belirleyeceksiniz. Daha sonrasında işte o V R gözlükler var. Ee, daha önce deneyimlediniz mi, kullandınız mı bilmiyorum ama hani böyle trenden falan düşer gibi oluyorsun ya. O amaçla kullanılıyordu ama işte o gözlükleri takaraktan iş yerine gidiyorsun. İş yerinde çalışıyorsun. Yine avatar olarak çalışıyorsun. Senin bir avatarın var ve bunu ilk yapan firma da Snapchat oldu. Yani e, bu bir sistem ilerliyor. Tabii bu işin pandemi boyutu. Pandemi de bitmeyecek zaten. Artık hayatımızda böyle bir gerçek var. Sadece gripleşecek artık bir süre sonra grip olacak. Bu tabii kişisel düşüncem. Bunu da belirtmek istedim sizlere. O yüzden hayatınızı devam ettirirken daima bu yönde devam ettirmeniz gerekiyor. Ve e, Metaverse ile alakalı aslında daha detaylayıcı, şu anda e, birçok kişinin ilgisini çekmediğini görüyorum etkinliğin üzülerek. E, belki bu videoyla ilgiyi tekrardan toplarız. E, hazırsanız videoyu açayım. İzleyelim arkadaşlar. Hazırız herhalde.
Bu canavarı yarı gerçek yarı sanal bir dünyada nakavt edebilseydiniz harika olmaz mıydı? Ve sadece birkaç dakika sonra böyle etkileyici antik yerleri keşfetmek. Facebook, Metaverse'de beş on yıl içinde bunu yapabileceğini vaat ediyor. Bu, paranızı almak için başka bir taktik mi ve teknik olarak mümkün mü? Birazdan açıklayacağız. Canlı bir konserde sanal dans veya bir partide dünyanın diğer ucunda yaşayan arkadaşlarınızla dijital buluşma. Nefesinizi kesecek derecede aldatıcı, gerçek görünümlü bu ormana girmek, havada uçan balıkları görmek ya da ülkenizde sosyal medyada en fazla takipçili ünlülerle buluşmak harika olmaz mıydı? Eminim siz ve Türkiye'deki altmış yedi milyon Facebook, kırk altı milyon WhatsApp ve elli milyondan fazla Instagram kullanıcısı bundan hoşlanabilir. Bunların hepsi Facebook'un adım adım büyümesi beklenen Metaverse vizyonunun bir parçası. Facebook'un bunu ne kadar ciddiye aldığı son zamanlarda adını Meta olarak değiştirmesinde de görülebilir. Zuckerberg'ün bu yeni evreni Ready Player One, The Matrix veya Star Trek'ten bir şeyler içeriyor gibi. Grafik tasarımcılarının sanal olarak birlikte çalışmasına izin veren Nvidia gibi. Veya kullanıcıların başkalarıyla oynamak için kendi bilgisayar oyunlarını oluşturmalarına olanak tanıyan çevrim içi oyun platformu Roblox. Video oyun geliştiricisi Epic Games, mega hiti Fortnite'ı Marvel gibi diğer evrenlerle birleştirmek için kendi Metaverse fikri üzerinde de çalışıyor. Metaverse yaratma planları için çok fazla ve evet, hepsi harika görünüyor.
Evet.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Birazcık uzun bıraktık bunu bilerek. Çünkü bu konu gerçekten önemli bir konu. Geleceğimizi ilgilendiriyor. Ben de bir girişim yaptım ve yapmış olduğum girişimlerde sizlere çok ihtiyacım var. O yüzden de biz yolumuz var diyerekten bu şekilde etkinlikleri yapıyoruz. İlkini Muğla Üniversitesi öğrencileriyle gerçekleştirdik. İkincisini gerek network'ten gerek de güzel yaklaşımlarından sayın hocalarımız sayesinde gerçekleştiriyoruz burada. Ve bu devam edecek arkadaşlar. Bizim bunları yapabilmemiz için takım olmaya ihtiyacımız var. Kalabalık olmaya ihtiyacımız var ve herkesin kazanmasına ihtiyacımız var. Herkesin bilgisine ihtiyacımız var. Bu sebepten dolayı sizlere bunu göstermek istedim. Bizi ziyaret edin, tanışalım. İşte Cemal Bey, Ahmet Bey, onlara da sorun, soruşturun. Hayatımızın en önemli sermayesi zaman sermayesi arkadaşlar. Sizler de vaktinizi ayırdınız. Teşekkür ederim sizlere beni dinlediğiniz için. Etkinliğimiz bitmiştir. Son bir fotoğraf alacağım. Teşekkür ederim.